Kadromuza hoş geldiniz. Ben Kıvılcım.
Ben Devrim.
Bugün iki bin yirmi beş yapımı Weapons konuşacağız. Yönetmen Zach Cregger.
Bu Zach Cregger'ın kaçıncı filmi?
Bir önceki film Barbarian, onu biliyorum.
Hı hı.
Daha evvel, daha eskisi var mı bilmiyorum.
Ben de galiba onun dışında bir filmini izlemedim. Ama Barbarian'ı çok da beğenmemiştim. Yani kötü demiyorum ve bu filmi kesinlikle Barbarian'dan daha iyi.
Hı hı.
Barbarian bir tık daha aşağılardaydı.
Tabii canım. Yani Barbarian'da biraz bir başlangıç yapmıştı da işte ilk yarısı güzeldi. Sonra o ben bir duygu durum değişikliği oluyor ya, orayı çok sevmemiştim.
Hı hı.
Yani böyle bir filmden attı falan gibi hissetmiştim ki bunu defalarca da söyledim. E şimdi yine bir takım perspektif değişiklikleri oluyor.
Evet.
Fakat bu tam güzel yerinde oturtmuş, böyle her seferinde biraz daha yeni bilgiyle karşılaşıyoruz. Bu güzel bir hikaye akışı.
Şöyle söyleyebiliriz, yani spoiler vermeden konuşmaya çalışacağım.
Hı hı.
Barbarian'da bir karakter geliyordu, bir olaya dahil oluyordu. Hikayesi neredeyse bitiyordu.
Hı hı.
Ve bambaşka bir karakter gelip bambaşka bir hikayeye dahil oluyordu.
Hı hı.
Şimdi baktığında neredeyse aynı yöntemi kullanmış ama şunu yapmış. Olay aynı. Bu karakter ne gördü? Bu karakter ne gördü? Bu karakter ne gördü? Hepsi aslında aynı olayı işaret ediyor.
Hı hı. Hı
Ama Barbarian'da neredeyse iki farklı olayı aynı kümede göstermeye çalışmıştı bize. Orada birazcık kötü olmuştu.
hı.
Burada ama güzel kotarmış bu sefer.
Herkes diyor ki Magnolia'ya gönderme.
İzleyelim de ondan sonra konuşalım.
Tamam.
Ben o filmi duymamıştım açıkçası.
Ben çok duydum ama hiç izlemedim.
Filmin yani spoiler vermeden kısa özetini de şöyle yapayım. Bir sınıfta bir öğrenci hariç bütün öğrenciler bir gece saat ikiyi on yedi geçe evlerinden koşarak çıkıp karanlığa kayboluyorlar.
Çocukların ailelerinin ve işte polisin onları bulma çabası üstüne.
İki saatlik bir film fakat hiç yormadı beni. Belki yönetmenin kullandığı dediğim gibi anlatma tekniğinden de olabilir. Çünkü önce bir karakterin gözünden gördük, daha sonra başka birinin gözünden, daha sonra başka birinin gözünden derken en sonunda herkesin olaya dahil olduğu bir son ortaya çıktı. Benim dörde bölsem ilk üç kısmı benim çok hoşuma gitti. Sadece sonuç benim için birazcık çok hızlı oldu. Sanki bana sonucu geçiremedi gibi.
Ben de şu kısmını beğendim. Mesela Monkey Man'de gördüğümüz falan sürekli aynı flashbackleri bir daha bir daha görüyorduk. Şimdi öyle bir şey görmedik. Herkesin bakış açısını görüyoruz ama farklı açılardan izliyoruz. Atıyorum işte kadının barda e, polisi bekleyip işte onun sarılması bilmem nesi. Bu taraftan görüyorsun. Sonra adam geldiğinde öbür taraftan görüyorsun. Yani aynı görüntüyü bir daha sana çakmamış. Hani iki perspektifi ayrı ayrı göstermiş. Bu da güzel bence.
Hoşuma giden bir diğer bir şey de mesela bir olay yaşanıyor. Çok az spoiler vermiş olacağım. Bir karakterin arabasının üstüne yazı yazılıyor.
Vandalizm.
<laughs> Vandalizm. Bunu kimin yaptığını bilmiyoruz.
Hı hı.
Bir sonraki kamera açısında aa bu yapmış diyoruz.
Hı hı.
Çünkü o boyayı o taşıyor. Fakat bunu bizim gözümüze kesinlikle sokmuyor. Yani gidip kesinlikle sadece biz o çıkarımı yapıyoruz.
Evet. Boyarken görmüyoruz. Hı hı.
Aa, bu zaten bu boyayı almıştı ve bu, bu boya da burada falan filan.
Bizi tam göze parmak yapmıyor. Hani boyarken göstermiyor fakat anlıyoruz yani.
Evet evet. Kimin yaptığını ve neden yaptığını da anlıyoruz.
Hı hı.
Yani bir sahnede bağıran bir karakter görüyoruz. Fakat arkadan çekim kim olduğunu görmüyoruz. Fakat bir sonraki bakış açısında görüyoruz ki aa, bu bağıran karakter aslında buymuş ve bu yüzden bağırıyor. Bu yüzden buna kızıyor. Seyirciye bırakmış sayılır aslında bazı şeyler ama güzel bırakmış çünkü kafamızda her şeyi oturtturabiliyoruz.
Hı hı. Havada kalan çok bir şey yok.
Havada kalan tek bir şey var. Ondan da bahsetmeyeceğiz.
O da filmin sonu aslında.
Hı.
Yani havada kalan.
Da filmin sonundan ziyade filmin gerçek kötü karakterinin nasıl ortaya çıktığı aslında birazcık havada.
Ya o da bence origin story çekmek istiyorlar.
Evet, ikinci filmi yapılacakmış bunda. Ya bilmiyorum, gerek var mı? Ben <laughs>
Var var. Bir yani Pennywise nereden gelmiş hikayesi görmek istemez misin?
Ha evet. Filmde yer yer jump scare'lar var.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Bence şöyle, beni zıplatmadı. Genelde beni zıplatan şeyler çok sessizliğin içinde ani gürültü ses efektiyle yapılanlar. Öyle olduğu zaman çok irkiliyor insan.
Hı hı.
Ama bence dozajında bir jump scare.
Şöyle diyebiliriz, tamam. Az sonra korkacağım bir kısım geliyor diye seni uyarmaya başlıyor aslında.
Hı hı. Yani geleceğini hissediyorsun ama geldiğinde de o kadar da korkutmadı yani beni.
Ben bu arada fragmanını izlememiştim. Her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Ve izlemediğime de yine çok memnunum.
Fragmanı güzel yapmışlar. Bence gizem bir tık veriyor sana. Yani bir şey var ama ne olduğu belli değil.
Hı hı.
Filmin asıl kötü karakterini hiç görmüyorsun. Dolayısıyla ne olacağını bilmeden izledim.
Ya bu arada filmde de filmin esas kötü karakteri neredeyse son yarım saatte falan ortaya çıkıyor.
Hı hı. E yok, önce rüyalarda falan gözüküyor ya.
Evet ama kim olduğunu bilmiyoruz.
Evet, nereden çıktı?
Nedir? Gerçek mi? Değil mi? Korku elementlerini güzel kullandı diyebiliriz ama komedi kısmı da var filmin. Özellikle bir karakter var. Bilmiyorum fragmanda görünüyor muydu? Bağımlı olan karakter.
Hı.
Ya filmin komedi kısmı da oydu zaten. Karakter komikti ama komik olmaya zorlanmış bir karakter değil. Karakterin kendisi komikti.
Hı hı. Oyuncu komik zaten.
Yani poliste olan diyalogları, telefondaki diyalogları.
Hı hı. Ama şey çok komik. Ben fobik bir insanım. <laughs>
<laughs> Oyunculardan da kısaca bahsedecek olursak Julia Garner bu yıl izlediğimiz üçüncü filmi. Wolfman'de gördük. Fantastic Dörtlü'de gördük. Bir de burada görüyoruz. Josh Brolin, doğru mu söyledim adını bilmiyorum. Bu yıl başka bir filmde gördük mü bilmiyorum. Ama rolüne çok yakışmış. Hatta iyi ki onu seçmişler. Çünkü onun yerine az kalsın bambaşka bir ismi seçeceklermiş.
Pedro Pascal.
Yeter ya.
Benedict Wong çok büyük bir rolü yok baktığın zaman filmde.
Daha ne kadar olacak ya?
iki üç defa gördük filmde aslında.
Yok ya, kendi perspektifinden de izliyoruz adamı artık, daha ne olsun.
Ama hmm. İyi peki tamam. Büyük rolü varmış Benedict Wong'un. Gayet güzeldi. Hiç sırıtmadı.
Bu fragmanda bile görüyoruz adamı.
Ben izlemedim fragmanı.
O şeyi koymuşlar ya, benzinlikte koştuğu sahne var ya, oraya koymuşlar direkt fragmanı.
Ben onun görselini gördüm. Aslında kötü karakteri de gördüm. Ama bu filmden olduğunu bilmiyordum.
Ben kötü karakteri hiç daha evvel görmedim.
Ben gördüm. Nerede gördüm? İnternet mimlerinde gördüm. Longlegs'teki Nicolas Cage ile bu karakterin evlenmesi gerektiğini <laughs> söyleyen bir takım mimler görmüştüm.
Allah Allah.
Ama bu filmden olduğunu bilmiyordum. Bu üçü izlerken dikkat etmedim. Sonra yorumlara baktığımda karşıma çıktı. Evet, hepsi Marvel filmlerindeki karakterler. Ve aslında aynı evrendeki karakterler.
Hı hı.
Bu da bir Marvel filmiymiş.
Paralel evren.
<laughs> Daha da paralel. Evet, gelelim Kıvılcım Hanım'la trivia saatine.
Zack Bey bu filmi yazmaya kendi başlamış. Kimse dememiş ki sen bize bir film yaz. Sonra bir film satmak istediğinde iddiaya göre Netflix, New Line, TriStar, Universal birbirine girmiş. Bu kargaşadan galip olan New Line Cinema otuz sekiz milyon ödemiş. Ve bunun üstüne Universal'la ilişkili olan Monkey Paw'dan bildiğimiz Jordan Peele de menajerini sen bu hakları nasıl alamazsın diye kovmuş.
Bu film benim olmalıydı, benim.
Ya adam başka bir firmayla anlaşması varmış falan filan. Yani birkaç kişinin menajeri olduğu için öbür tarafa alınca da yüzde on falan alacakmış galiba. Kendi payına bakmış gibi bir dedikodu var da yani o çok dedikodu artık yani.
Ha. Hala iddia.
Şimdi filmi yazarken yönetmen Trevor Moore adında bir arkadaşını iki bin yirmide kaybetmiş. Onun yasını birazcık düşünerek, birazcık kendi ailesinin çocukluğunda işte alkolik olmasıyla alakalı, işte onların arkasını temizlediği, yedirdiği, içirdiği gibi konulara birazcık da üstünkörü de olsa parmak basarak falan onları göstermiş. Birazcık Magnolia'ya gönderme yapmış. Napalm kızı dedikleri o bir meşhur fotoğraf var.
Hmm.
Vietnam Savaşı'ndan kalma. Koşturma şekilleri ona benzemiş. O zaman spoilerlı kısma geçelim.
Evet, Kıvılcım Hanım'la spoiler saati.
Yani şimdi spoiler'a geçersek kötü karakterimiz Gladys. Gladys hakkında ne düşünüyorsun?
Beğenip beğenmemek arasında gidip geliyorum. Yani tam olarak origin story'sini bilmiyoruz karakterin.
Hı hı.
Bir cadı mı yoksa dünya dışı bir varlık mı nedir belli değil.
Hı hı.
Sadece şunu biliyoruz. Kötü karakterimiz ölmek üzere, gücünü tüketmiş vaziyette ve gücünü de diğer insanlardan alıyor. Öncelikle bir ailenin yanına geliyor. Ailesi olduğunu iddia ettiği kişilerin yanına geliyor. Oradaki anne babanın gücünü sömürmeye başlıyor fakat yetmiyor.
Yetmeyince de çocukları kaçırtıp onların güçlerini emmeye başlıyor.
Film aslında bu.
Yönetmen iki tane opsiyon vermiş Gladys'e. Birisi ya aslında gerçekten insansın. Dark magic, kara büyü artık neyse bir şeylerle ilgileniyorsun. Hastasın ve iyileşmeye çalışıyorsun. Bu birinci seçenek. İkinci seçenekte de insanüstü bir yaratıksın. İnsanları taklit ediyor. Yani o perukla, işte makyajla falan yani insanmış gibi yapıyorsun.
Hı hı.
Yani bunlardan bir tanesini seç ama bana söyleme demiş.
Bu konuda birazcık seyirciyi muallakta bırakıyorlar. Yani yanına gittikleri evdeki aileden bireyler, ya biz kaç zamandır bunu görmüyorduk.
Hı hı.
Nereden çıktı bu gibisinden bir cümle.
on beş senedir görüşmedik, düğünümüze bile gelmedi diyor.
Niye şimdi kalkıp geliyor? Veya giyimi kuşamı çok tuhaf, aşırı derece cıvıl cıvıl, çok ilginç bir şekilde kesilmiş bir peruk.
Ona kanser peruğu diyorlar. Ya, kanser hastalarının saçları dökülüyor ya, ona direkt böyle yapılı bir saç.
Hı. Karakterin de ilk gördüğümüzde galiba saçları dökülmüş vaziyetteydi. Sonra sonra biraz daha saçları çıkmaya başladı.
Allah'ım.
Ben öyle gördüm.
Ya o kadar karanlıktı ki. Yani bunu da konuşalım ama.
Evet.
Ya bu filmi sinemada izlemek bir rezalet. Çünkü o kadar karanlık ki. Yani sinemadan mı kaynaklı yoksa gerçekten film mi bu kadar karanlık? Ben emin değilim.
Bunu daha önce de söyledim. Ben son birkaç yıldır sinemada izlediğim hiçbir filmi görmüyorum. Ama evde tekrardan izlediğim zaman pırıl pırıl karşıma çıkıyor her şey. Bu sinemadan kaynaklı bir şey.
Hı hı.
Işıkları kısıyorlar fatura gelmesin diye.
Parayı da almayı biliyorlar ama.
Parayı almayı biliyorlar.
Ay, çok doluyuz bu konuda, çok.
Buraya muhtemelen şimdi görüntüleri de koyarız.
Hı hı.
Yani yapmayacağımız bir şey yaptık ama sinemadayken ekranın görüntüsünü çektik. Çünkü hiçbir şey gözükmüyordu.
Valla ben telefon ekranından daha iyi gördüm. Hani öyle söyleyeyim. O artık rengini mi açıyor, ne yapıyorsa.
Verdiğimiz paraya yazık.
Evet. Ucuz bir şey de değil yani artık sinema.
Korsan bir şey tüketmeyelim diyoruz ama bizi de korsan tüketmeye mecbur bırakıyorlar.
Hı hı.
Ve bu saatten sonra da ben bir daha sinemaya gitmek istemiyorum açıkçası.
Yerel sinemaya gideriz.
Evet, bundan sonra öyle. Bulursak yerel sinema.
Yani karanlıkta çekilen sahnelerden ben hiçbir şey keyif almadım açıkçası. Yani sonlara doğru da hep karanlık. Evin camlarını gazetelerle falan örtmüşler. İçerisi kapkaranlık. Bodrum'da çocuklar saklanıyor. Onlar karanlık. Finale yaklaştığımızda bir evin içinde kapışma sahnesi var. O tuz çekmişler yere falan. Hani buna basma diyor.
Hı hı.
Ya oralar aslında muhtemelen en keyif alacağım sahneler. Hiçbir şey göremediğim için hiçbir keyif alamadım. O çocuğun gidip ayağını pıt vurması çok hoşuma gitti ama geri kalan hiçbir şey göremediğim için hiçbir manası kalmadı.
Bağımlı karakter cadının bulunduğu evi soymaya girdiğinde ışıkları açmadan işte bir şeyler almaya çalışıyor falan filan.
Hı hı.
Televizyonda yansımalarını görüyor ama televizyonda yansımalarını gördüğünü ben fark etmedim.
Hı hı.
Hiçbir şey gözükmüyordu çünkü. Bu bana sinemayla alakalı bir şey.
Dediğim gibi bir aklıma yatmayan kötü karakterin tam olarak ne olduğunu anlamadık. Komik bulduğum bir sahne oldu. O da şu. Cadı karakteri bir takım büyülerle istediği birini silahı haline getirebiliyor. Zaten olay da bu. Josh Brolin'i etkisi haline alıyor ya.
Hı hı.
Josh Brolin Julia Garner'ın üstüne yolluyor. Boğmaya başlıyor kadını.
Hı hı.
Fakat büyü bozuluyor. Büyü bozulunca Josh Brolin Julia Garner'ı attığı yere hiçbir şey olmamış gibi <laughs>
Çocuğum da çocuğum. Hani bir kadına bir bak yani.
belki öldürdün alo. <laughs> Bir kontrol et veya bir pardon kendimde değildim falan de.
E kadın da Julia Garner da kalktığı gibi öğrencim de öğrencim. Hani <laughs>
Ne oldu? Biz ne yaşadık? Hiçbir şey yok.
Ama bak finali konuşalım. Herkes e, Ferris Bueller sonu diye konuşuyor. Bu gönderme de oraya mı acaba bilmiyoruz. Çocukların bir koşturma sahnesi var.
Evet.
Cadının böyle o shit diye koşmaya başladığı bir sahne.
O değil. Cadı bayağı güç toplamış yalnız. Burada onu görüyoruz. Bayağı bir koştu o kadın.
Şey ne? Engelli koşu.
<laughs>
Zıplamalı zıplamalı koşu yani. Kapıyı kapatmalı.
Bir hoşuma giden nokta daha, o kadar alışmışım ki Marvel filmlerine. Bu filmin sonu birazcık tuhaf geldi.
Hı hı.
Tuhaf dediysem kötü anlamda değil, iyi anlamda tuhaf. Marvel filmlerinde ne görmeye alıştık? Ana kötü karakter var ve onun çevresinde bir sürü işte yardımcı kötü karakter.
Hı hı.
Belki binlerce kişi daha, ordu gibi düşün. Kötü karakter gittiğinde, öldüğünde veya yakalandığında diğer bütün ordu da siliniyordu. Ve bunların yola açtığı her şey de temizleniyordu. Burada öyle bir şey görmedik. Cadıyı hallettiler ama çocuklar kendine gelemedi. Ana karakterin annesi babası kendine gelemedi. Çocukların bir kısmı yavaş yavaş toparlanmaya başlamış ama olay üstünden iki yıl mı geçmiş? Yani bayağı bir süre geçtikten sonra yani alışılagelmiş bir mutlu son da yok aslında filmde.
Hı hı. Hı hı.
Bu açıdan dediğim gibi tuhaf ama iyi anlamda bir tuhaflık var filmin sonunda.
Hı hı. Benim hoşuma giden bir kısım da şuydu. Kadın arabasına cadı yazıyorlar. Bir cadılık mevzusu var doğru. Fakat yanlış kişiye bu ithamda bulunuluyor. Ve kadın da yüzleştirildiği anda diyor ki yanlış ağaca havlıyorsun. Şimdi bir ağaç söz konusu evet cadının kullandığı.
Hı hı.
Bir cadı var evet. Evet yanlış kişiye cadı deniyor. Yani o böyle bir espri olarak hoşuma gitti o an.
Baş karakterleri birazcık tanıma şansımız oluyor filmde.
Hı hı.
Ve baktığımızda çok da iyi insanlar olmadıklarını görüyoruz. Yani Josh Brolin'in canlandırdığı baba karakteri oğluyla aslında çok bir iletişim kuramamış.
Sevdiğini söyleyememiş.
Öğretmen karakteri öğrencilerle çok ilgili olduğundan ve empati gösterebildiğinden dolayı birazcık sınırını aşmış. Ama aslında yaptığı kötü bir şey yok.
Hı hı.
Fakat okul idaresi ve veliler bunu kötü olarak görmüşler.
Polis de alkolik bir adam. Yani eşiyle problemleri var ama eşinin bundan haberi yok. Ve ondan sonrasında da yani başına talihsiz bir takım olaylar geliyor. Ve Julia Garner'la bir araya geldiklerinde de yani bu olayı kendi lehine kullanıyor. Yani şimdi yalanlar söylüyor ve bir şekilde yani alkol içmemesi gerektiğini bilmesine rağmen alkol içiyor.
Eşini aldatıyor.
Eşini aldatıyor yani.
Julia Garner da bu arada Ondan bilgi alabilmek için sürüklüyor.
Diyorsun.
Çünkü bir sonraki gün arabayla işine bıraktığında adamı, e, o araştırma nasıl gidiyor? Kayıp çocuklar hakkında bir şey buldunuz mu? E, bir şey bulursak söyleriz gibisinden bir şey deyip çıkıyor adam. Hiçbir bilgi vermiyor. O da küfürü basıyor ona.
Yani ben öyle yorumlamamıştım ama öyle mantıklı.
Tabii Julia Garner ondan sonra kafasına az kalsın şişe yiyor. Polisin eşi tarafından.
Ha evet. Ama kadının hiçbir suçu yok. Kadın sadece oturup konuşmak istiyordu. Adam dedi yani eşimle aram bozuk diye.
Adamın suçu orada içki teklifini kabul etmesi.
Hı hı.
Ben sadece kola içeceğim demişti. Ben önce şunu düşündüm. Adam herhalde polis olduğu için ve görevde olduğu için içmiyor.
Hı hı.
Fakat sonra öğreniyoruz ki adam meğersem alkolizmle alakalı bir tedavi görüyormuş ve bunu bozmaması gerekiyor.
Hı hı. Karısı telefonda hadi toplantıya git falan diyor. O da gitmiyor yani. Hani gidebilirdi.
Bu üç ana karakter çok da iyi değil ama yani birazcık da olması gerektiği gibi, bilemiyorum. Bir insan tamamen iyi midir? Benedict Wong'un karakteri iyi.
Evet, müdürün kötü bir tarafını görmedik. Yani en fazla şey dedi yani çocuklarla çok haşır neşir oluyorsun bak yapma dedi. Onun dışında hani kimsenin bir kötülüğünü istemedi. Gidiyor kendi evinde belgesel izliyor kocasıyla.
Müdür birazcık sınırlara dikkat eden bir karakter. Cadı karakteri evine ziyarete geldiğinde de bakın ben şimdi oturdum yemeğime, lütfen sonra görüşelim.
Hı hı. Ha.
Şu an cumartesi, pazartesi gelin ofisimde görüşelim. Kadın nefes nefese tabii rol, rol yapıyor. Ay koşturarak geldim şehrin bir ucundan falan filan diye. Eşi aa bari bir, bir, bir bardak su verelim diye içeri alıyor. Yoksa Benedict Wong hayır kardeşim. Yani burada bir sınır var ve bunu geçemezsin adamı birazcık.
Hı hı.
O açıdan da iyi.
Filmin beğenmediğim tek bir kısmı var, o da meyve soyacağı sahnesi.
Meyve soyacağını tıraş bıçağı olarak kullandıkları sahneden bahsediyorsun. Filmde galiba üç tane gore diyebileceğim sahne vardı aklıma gelen. Birincisi okul müdürünün araba çarptıktan sonraki hali.
Hmm. Yo, öncesi de var.
Öncesi de var mı?
Mutfaktaki sahne. Kafayı vurdu.
Aa evet. Ve aslında çok fazla göstermiyor yönetmen.
Azar azar gösterdi, evet.
Müdürün kafa attığını gördük ama ortaya çıkan grotesk bir sıfat görmedik.
Arkadan gösterdi, evet.
Arkadan bir çekim vardı. Evet, dağılmış olduğunu görebiliyoruz.
Hı hı.
Daha sonra kendisi aslında grotesk bir hale geldi. Oradaki görsel çok korkutucuydu.
Hı hı.
Yani film gerçek hiç fark etmez. Benim karşıma öyle bir şey koşarak gelse ben de koşmaya başlarım. Hiç durmam yani. Julia Garner'ın karakteri dedi ki, aa müdür bey geliyor.
<laughs>
<laughs> Daha sonra kendisine araba çarptı.
Hı hı.
Kafasının patlamış olduğunu gördük müdür. Ama bir iki saniyelik olsa da gösterdi onu.
Hı hı. Hı hı.
Ve en son sahnede cadının çocuklar tarafından parçalanması gordu.
Hı hı.
Yine sahneselik bir şeyler gösterdi. Yani çocukların ağzı tutup açması gibi.
Direkt açtı ya.
Ama böyle bir onu gösterdi hemen başka bir yer.
Sonra bir kopmuş bacak, e, kol falan, o tarz şeyler.
Yani yönetmen şöyle dedi yani tamam gore göstereyim ama cebime para da girsin. Çok da sıkıntıya neden olmayayım.
Ben Barbarian'ı gördükten sonra bu adamın başka filmini izler miyim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Memnun kaldım. Bir filmini daha izlerim ama sinemada mı izlerim onu bilmiyorum.
Yani Barbarian'ı ben ilk yarısını gerçekten çok beğenmiştim. Sonra o Justin Long geldikten sonraki sahneden sonra ben koptum filmden. Yani finalinde de artık eh demiştim. Finalinde hiç beğenmemiştim. Yani şu anda bu filmi beğendim. Fakat işte tekrar bir evde izlemek lazım çünkü hiçbir şey göremedim. Bakalım evde izledikten sonra ne vereceğim. Bir film daha sonuna geldik. Bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Bye.